Bursa'da bulunan Çekirge semtinin Çekirge Sultan'a uzanan hikayesini biliyor muydunuz? Çekirge semtinin adı halk arasında farklı rivayetlere dayanan birçok kökene sahiptir. Birinci rivayete göre bin yedi yüzlü yıllarda Bursa'da büyük bir çekirge istilası başlamıştır. Zenginlerin arasındaki fakir bir adam dağdan topladığı odunlarla geçinir ve kaplıcaların yakınındaki küçük bir kulübede yaşarmış. Çekirgelerin bu kişinin yiyeceklerine ve eşyalarına zarar vermediğini gören halk yardım istemek için bu kişiye başvurmuş ve bu kişi Bursa'yı çekirge belasından kurtarmış. Gizemli kurtuluşun ardından bu kişinin Allah dostu olduğuna inanılmış ve adı Çekirge Sultan olarak anılmaya başlanmış. Üç gün sonra vefat eden Çekirge Sultan, Murat Hüdavendigar Türbesi'nin yakınına defnedilmiştir. Diğer bir rivayete göre ise Çekirge ismi Antik Roma dönemine, Bursa yakınlarındaki Kayseriya yerleşimine dayanır. Yaygın olarak kabul edilen görüş ise birinci Murat devrinde yaşamış ve çekirge istilasıyla bağlantılı olan bu kişiden geldiğidir. Zamanla her iki rivayetin birleşimiyle semt Çekirge olarak anılmaya başlanmıştır.